Kırmızı formanın bir maçı kazanmada ne kadar etkisi var biliyor musunuz? Kırmızı uzun dalga boyu sayesinde renk spektrumundaki en görünür renklerden biri. Araştırmalar kırmızıya maruz kalmanın veya kırmızı giymenin yüksek kan basıncı, artan kalp atış hızı ve solunum hızıyla ilişkili olduğunu ortaya koyuyor. Tüm bu fiziksel değişimler dopamin seviyesini arttırıyor. Dopamin, duyguların oluşumu da dahil olmak üzere çeşitli beyin fonksiyonlarında etkili. Serotonin, oksitosin ve çeşitli endorfinler dopaminle etkileşime girerek ruh halimizi ortaya çıkarıyor. Kırmızı öyle etkili ki 2004 olimpiyatlarında rastgele kırmızı veya mavi giydirilen yarışmacılar katıldıkları 4 yarışmanın da tamamını kazanmış. Ayrıca son 55 yıldaki futbol maçlarına ilişkin bir incelemede kırmızı forma giyen takımların diğer forma rengine göre daha iyi oynadığını göstermiş. Ne dersiniz? Bazı takımlar maça zaten 1-0 önde mi başlıyor acaba?